İzmit'te kent içinde e, bulunan Kocaeli E tipi cezaevinde tutuklu ve hükümlüler koğuşlardaki eşyaları ateşe vererek isyan başlattı. Tutuklu ve hükümlülerin cezaevinde kapasitenin üstünde tutuklu ve hükümlü kalması, koşulların kötü olması, yapılan şikayetlerin karşılıksız bırakılması nedeniyle isyan başlattıkları öne sürüldü.
Yani yazık ya mahkumlara, eğer sıkışıksa hakikaten. Mesela bir yatakta üç kişi falan yatıyorlar. İki kişi yatması bile acayip bir şey. Yani devlet mahkum ediyorsa e, onun konforunu, e, imkanlarını da sağlamak durumundadır. Yani onların e, makul bir insani konfora ihtiyaçları oluyor. Yani normal bir yatağı olması lazım. Değil mi? Havalandırması normal olması lazım. Normal yemek yemesi lazım. E, devlet oraya onlara koyuyorsa onu temin edeceğini de garanti etmiş oluyor. Dolayısıyla o adamları, gariplerimi üç kişi dört kişi yataklarda, değil mi, üst üste yatmaya mecbur bırakırsa bu olmaz. Yani bu imkanları açmak son derece kolay. Devlet için zor bir şey değil.